Resulullah için salavata, meyyit ve meyyite için duaya.
Geçirdiği rahatsızlık sonucu vefat eden Edirne Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde görev yapan 42 yaşındaki Barış Tekdemir, Eski Cami'de düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Barış Tekdemir için düzenlenen törene Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Edirne Milletvekilleri Ahmet Baran Yazgan, Ediz Ün, meclis üyeleri, mesai arkadaşlarıyla ailenin eş, dost ve yakınları katıldı. Törende Başkan Akın, Tekdemir'in annesine sarılıp gözyaşlarını tutamadı.
والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها أعلى الدرجات من جميع.
Barış Tekdemir'in cenazesi öğle vakti kılınan cenaze namazı sonrası Yenişehir Mezarlığı'na defnedildi.
Bir hüsnü şehadet, ikincisi helallik. İyi bir insan olduğuna şahitlik ediyorsunuz ki buradasınız. Merhum ve merhumeye dünyadan ahirete tahallük eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadeti ve helalliği dergâh izzetinde kabul eylesin.